Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize oldukça kolay bir model yapacağız. Sanki bu modeli ilk ben tasarlayıp çıkarıp yapmıştım. Kanalımda vardı ama bulamadım. Arkadaş gönderdi. İğneden tığa bir model. Oldukça kolay bir model. Modelimiz bu. Çok kolay bir model arkadaşlar. Şimdi ben iki tane motif arası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane tığ battı boşluğu verdim. Yani 1, 2, 3, 4, 5 olmuş. 10 tane olana kadar şimdi tığ battı boşluğu yapıyorum. 3 adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. 6. 3 adet zincir çekip yandakini de kapattım. 7. 3 adet zincir yandakini de kapattım. 8. 3 adet zincir çektim, yandakini de kapatıyorum. 9. 3 adet zincir yandakini de kapatıyorum. 10. Bu şekilde. Şimdi başına 2 tane aldım. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekerek geriye gidip dibinde bir yuva oluşturdum gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başına 2 kez alıp oluşturduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. 2, 3, 4, 5 sık iğnesi yaptım. 6.yı yuvada sabitledim. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir başına 2 kez aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi bu ortadakinin yuvasını biraz büyük yapıyorum. Yani 4, 5, 6 zincir çektim. Burada 4 zincir çekip kapatmıştık. Sadece ortadakine 6 zincir kapatıyorum. Çünkü orayı yuva olarak kullanacağız. Yine 2, 3, 4, 5 adet sık iğnesi yaptım. 6.yı yuvada kapattım.
1, 2, 3, 4 zincir. Başına 2 kez alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi yine 4 zincir çekiyorum. Bu iki trabzan arası girip kapatıyorum. Ve 5 tane sık iğnemi yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 6.yı yuvada sabitliyorum. Bu şekilde alt zeminini oluşturuyoruz. Hemen dibindeki tığ battıya bir sık iğnesiyle girdim. Şimdi vereceğim arayı yapıyorum. Yani 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı kapatıyorum. Bu 1. 3 zincir çekip yandakinde kapatıyorum. Bu 2. 3 adet zincir çekip yandakinde kapatıyorum. 3. Katını aldım, düzeltmem gerekiyor. 3 zincir çekip yandakinde kapatıyorum. 4. Ben ilk aram 10 tane. Burası da 10. Yine 10 tane yapıp bu işlemi yapacağım. Sizler ilk aranıza kaç vermişseniz o arayı verdikten sonra işlem aynı. Bunu yapacaksınız arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Şimdi hep birlikte üst kısmına geçelim. Sarı rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Burası düz yüzü. Şöyle tersini çeviriyorum. Tersinden buradan dalın üzerinden tutturuyorum. 7 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başına iki kez aldım. Bu orta yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 ilmeğim duruyor. Başına iki kez alıp tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi hepsini birden çektim. Tekrar 7 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6 ve 7. Başına iki kez alıp orta yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 ilmeğim duruyor. Başına iki kez alıp tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi üçünü birden çektim. Tekrar 7 adet zincir çekiyorum. 5, 6 ve 7. Başına iki kez alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına iki kez aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Üçünü birden çektim. Tekrar 7 adet zincir. 6, 7. Başını iki kez alıp tekrar orta yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başını iki kez alıp girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Tekrar 7 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6 ve 7. Buradaki dalın tepesinde tutturuyorum. 2 zincir çekerek döndüm. Kapattım yuvama. Bu 1. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 2. 2 zincir çektim, girip kapattım. 3.
4, 2 adet zincir çektim, girip kapattım 5, 2 adet zincir çektim, girip kapattım 6. Şimdi yandaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 2 zincir çektim, kapattım 1, 2 zincir çektim, kapattım 2, 2 zincir çektim, kapattım 3, 2 zincir çektim, kapattım 4, 5 ve 6. Yandaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Buradaki işlemin aynısını bütün yuvalara yapıp dönelim arkadaşlar. Her yuvaya 6 kez 2 zincir kapatıyorum. Son yuvama da yaptım 6 kez 2 zincir. Burada tepe noktasına bir sık iğnesi yaptım. Bir de zincir çekip çakmak bulursam hemen keseceğim. Çünkü makas yanıma almamışım. Bunları da temizliyoruz. Modelimiz bu şekilde oldukça kolay ve güzel, kalıp gibi de duran bir model oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, bu modele benzer veya aynısını birebir yapmıştık diye hatırlıyorum ama bulamadım. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.